Her an biri bize neler olduğunu anlatacak gibi duruyor.
Kaçalım.
Seni bir daha burada görürsem yemin ediyorum polisi ararım. Hadi Allah yürü.
Satıcı mıydı?
Kardeşimle.
Senin gibi olmaya geldim.
Şşt, yürü.
Zeynep'in kardeşi olmak nasıl bir duygu? Muhteşem. Ay battı her yer her yer. Ah, üstüme bulaşmış.
Tamam panikleme. Gel biz lavaboya gidelim onu söyleyelim. Gel bir tanem.
Gerçekten eziksin. Ya sana ilgi gösteren herhangi bir kıza aşık oluyorsun.
Biz evleneceğiz, tamam mı? Daha ne kadar burada kalacaksın? İki gün sonra bir konser var da.
Geçen sene sana konsere eski kız arkadaşını götür. Kurabiyelerinin kırıntıları yere düştü. Neyse ben şimdi silerim onları.
Çocuklar anneniz aradı şimdi. Bir saate burada olurlar.
İlk çikolatayı onlar akıttı albayım.
Hadi yürü yallah. İnsanın kardeşi gibisi yok. Ben ciddi ciddi bir bakıcılık işini bırakmayı düşünüyorum.